Bir toprak öteki toprağa ne der? Bağrında ne kadar bitki barındırıyorsun kardeş? Kaç çiçeğin var? Söyle hele. Bir çiçek öteki çiçeğe ne der? Rayihan nedir kardeş? Bulunmazlığın var mı? Dağ başlarında, yaylalarda herkesleri kıskandıracak bir güzelliğin. Söyle hele. Bir arı öteki arıya ne der? Çiçekten çiçeğe ne kadar öz topluyorsun kardeş? Dilin bütün bunları derleyip toparlayacak denli uzun mu? Söyle hele. Bir bal öteki bala ne der? Sakın sahte olmayasın kardeş. Arıların seni kaç yüz çiçekten derleyip toparlamış. Söyle hele. Peki toprağın en anacı, çiçeklerin en gökçesi, arıların en delikanlısı, balın en hası nerede? Toprak beyi, çiçek beyi, arı beyi, bal beyi Ardahan'da. Ardahan nerede? Türkiye'nin her yerinde.
Çünkü Ardahan yalnız doğunun bozkır esintisi, Karadeniz'in yayla havasını değil, Kafkasya'nın coğrafyasını, Kaf Dağı'nın masallarını taşıyor bağrında. Yanı sıra Posof'la Damal'dan, Çıldır'la Hanak'tan, Göle'den, otun, sütün, yağın, yoğurdun, peynirin, kaymağın mayasını fısıldıyor kulaklara. Ama ille bal, balda Ardahan. Ardahan'da bal, bal Ardahan oluyor. Dünyanın en önemli ırkı Kafkas arısının ezgileri eşliğinde peteklere doluyor. Bir yudum bal, yaşam düzeni kazandırıyor insana. Ebeden beşiğe, bebeden dedeye, kuşak kuşak sarıp sarmalıyor bal. Bal Ardahan en özel bal. Bal Ardahan en güzel bal. Yüzlerce çiçekten Kafkas ırkı arının derleyip topladığı öz, kovanından çıkarıldı mı kısa sürede donup kristalize oluyor. Çünkü gerçek çiçek balı kristalleşir. Akça pakça, tombul, şipşirin bal abla olur. Kristalleşme Ardahan balının kalite güvencesidir bu nedenle. Yüzlerce çiçekten toplandığını gösterir bu balın.
Ardahan'da toprak toprakla, çiçek çiçekle, arı arıyla yarışıyor bu güzel balı, en güzel balı üretip soframıza sunmak için. Ardahan balı, Ardahan'ın bütün toprakları, bütün